Merkezlerine yönlendirilecek.
Oğlum Roblox yükleyebiliyorsunuz lan.
Öğrenci sorumluluğunu arttıran bir sistem ortaya geçirildi.
Bakın Roblox yükleyebiliyoruz lan, yükle.
Olası devamsızlıkta 30 günün 20'si raporla zorunda.
Yükleyebiliyoruz lan.
10 günde birinci dereceden yakınını kaybetme halinde verilen izin var.
Roblox açılmış. Açıldı mı lan yoksa? Yok.
Sonrası ise öğrenciler için zorlu süreç.
Sanırım indiriliyor ama şu Cumhurbaşkanı hiç sevmiyorum.
Hastanesi bile gönderiyorum ben. Sabah doktora gidiyorum, öğleden sonra gönderiyorum olmazsa.
Bence devamsızlığın önüne geçer. Bir de şöyle bir durum var. Bir yaptırımı da olmuş olur en azından.
Çünkü Roblox'u niye yasakladılar?
Bakanlığın yeni düzenlemesine göre devamsızlık sınırını aşan öğrencilerin önünde iki seçenek var.
Hayır, hayır psikopat oyunu silebilirler.
Ya açık öğretim lisesi ya da mesleki açık öğretim veya mesleki eğitim merkezleri.
Ya, yapınca da
Bu düzenleme öğrencilerin katılımını teşvik etmeyi amaçlıyor.
hata verme şeyi falan.
Bu sayede hiçbir öğrencimiz eğitimini bir süre bitirmeden kendi yetenek ve ilgi alanlarına uygun yönlendirmeler yapılacak.
Mavi olacak zaten. Az kaldı mavi olmasına.
Açık liselere ve mesleki eğitim merkezlerine yönlendirilmesini bu yaşamada medeni doğrultuda pedagojik önlemler alınması gerekiyor.
Antivirüs. Oğlum benim telefon Windows mu anasını satayım. Oğlum yükleniyor lan. Çok garip.
Neden yaptıklarını araştırılmalı.
Yükleniyor.
Okula devam edememe durumu
Lan virüs bulaşmış.
Şu an boştayım. Seni işte.
Allah, telefona virüs bulaşmış.
Devam etme zorunluluğu mesleki
Format atacağım.